Sayısız aylarca karanlıkta ve düşük sıcaklıkların boyunduruğu altında kaldıktan sonra Sibirya kış uykusundan uyanır. Uzun bir uykudan sonra uzuvlarını uzatan bir dev gibi her şey yavaş yavaş dünyanın diğer bölgelerinde normal denebilecek şeye dönüyor. Termometrenin yavaş ama istikrarlı yükselişiyle kalın kar tabakası erir ve canlılıkla filizlenen yeşil bir örtü ortaya çıkar. Bir zamanlar buzla ezilen nehirler, şimdi özgürlüğün bir melodisini söylerken, güneşin ilk ışınları ormanları altın rengine boyar. Ufukta binlerce soğuk hava sürgünü dönüş yolculuğuna başlıyor. Göçmen kuşlar gökyüzünü dolduruyor, havayı şarkılarıyla dolduruyor ve vahşi Sibirya'da yeni bir gerçekliğin gelişini müjdeliyorlar. Bu, acımasız kış koşullarına alışmış bölgede şimdiye kadar görülen en büyük yaban hayatı ifadesi olabilir. Birkaç hafta önce yaban hayatının tüm zorluklara rağmen zar zor hayatta kaldığı beyaz bir krallık olan yer, şimdi her köşesinde yaşam mucizesinin bulunduğu bir dünya cenneti. Elbette sadece sert kışa dayanmak için kalan ve sertliğini bizzat deneyimleyen türler, Sibirya'nın bu diğer tarafını tam olarak takdir edebilir.